Bir tüp için mi indik bu mağaraya?
Hmm. Bence buradan geçiliyor da bak şu çubuk var, görüyor musun? Nasıl geçeceğiz?
İpi alsa bence geçeriz ha.
Oğlum kim o beni blokluyor, aşağı düştüm.
Aldım.
FPS'im 26 zaten. Aynen buraya şey lazım.
Al.
Aletten lazım.
Hadi.
O aleti bulmamız lazım.
Aa, çıktım çıktım. Aa, hadi.
Ya çıkak buradan, ne yapıyoruz burada?
Aa, çıkıyorum herhalde.
Tüpü aldın mı ya?
Oğlum oğlum. Çıkıp nereye gider yani Yusuf'u karşıya geçmen lazım orada. Şey aletiyle. Oğlum.
Ya dağın başına çıktık, hiçbir şey yok zaten.
Bu olaylar niye sürekli bana oluyor kardeşim? Çok sinirlendim. Merkür'ü kafadan vuracağım.